Utkan T V. Utkan T V.
Evet Sıla Yolu yolcularımız, şu an neredeyiz? Başsalmaz, Macaristan, Sırbistan sınır kapısına yaklaştık. Buradan yirmi bir kilometre. Bu kapıda sadece Avrupa vatandaşlarını alıyor. Saat yedi ile on dokuz saatler arasında açık. Buraya ise ulaşım çok basit. elli beş yolunu izliyorsunuz. Dimdirek elli beş yolundan. Röszke'ye gelmeden Mórahalom'dan çıkabilirsiniz. Röszke'ye gelmeden, e, elli beş Baja. Baja'dan çıkabilirsiniz. elli beşi dimdik takip ediyorsunuz. Ya yazdık da kilometrelerini metre metre. Ee, tam hatırlamıyorum şu an. Yaklaşık burası seksen kilometre falan. altmışıncı kilometrede Melygut diye Macaristan'ın şehri gelecek. Oradan sola döndüğünüz zaman zaten şehir içinden tabela veriyor. Şehir içinden de yirmi bir kilometre burası. Toplam seksen kilometre falan. Bu kapıyı da kullanabilirsiniz Avrupa vatandaşları. Herkese iyi yolculuklar dileriz.
Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Daha fazla video izlemek için Utkan T V kanalımıza abone olabilirsiniz. İlk izleyen olabilmek için bildirimleri açabilirsiniz. Utkan T V. Utkan T V.